Evet sevgili Mental Dijital dinleyenleri, program konuğumuz Sayın Profesör Doktor Meriç Albay. Meriç Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Faruk Bey, merhabalar.
Meriç Bey, İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri Fakültesi Deniz ve İç Su Kaynakları Yönetimi Bölümü, İç Su Kaynakları ve Yönetimi Ana Bilim Dalı Başkanı. Meriç Bey, birkaç gün evvel bir açıklama yaptınız. Bu kamuoyunda oldukça dikkat çekti.
Evet.
Daha evvelden de İSKİ'den ve benzeri kurumlardan bu yönde açıklamalar yapılmıştı. Ancak sizin bilim adamı kimliğiniz bu açıklamaya daha çok dikkatlerin yönelmesini sağladı.
Evet. Evet.
Açıklamanız kabaca İstanbul'un içme suyunun içilebilir kalitede ve güvenlikte olduğu ve vatandaşımızın bunu gönül rahatlığıyla tüketebileceği yönünde. Bu hususta sosyal medyada çeşitli tartışmalar ve itirazlar da oldu. Bu konuda sizden bilgi almak istiyoruz. Yani içme suyunun içilebilir olması için hangi parametreleri barındırması gerekiyor? Siz bunun ölçümünü ne şekilde yaptınız, neleri göz önüne aldınız ve İstanbul'un içme suyunun şu an itibariyle kalitesi bizim de anlayabileceğimiz şekilde nedir?
Hı hı.
Yani bir kaynak suyu tüketimini komple kenara bırakıp musluktan gerçekten içtiğimiz zaman fayda görür müyüz?
Peki.
Öyle soralım.
Peki, çok teşekkürler Faruk Bey bu konuya zaman ayırdığınız için. Öncelikle teşekkür etmiş olayım bu konuya. Faruk Bey şöyle, insanlar Su Bilimleri Fakültesi'nde çalıştığımızı bildikleri için veya işte duydukları zaman ilk sorulardan bir tanesi bu oluyor. Hocam işte barajdan gelen suyu içebilir miyiz? Bizim de birçok çalışma içerisinde doğal olarak barajdan gelen suları da araştırıyoruz veya barajda çalışmalar yapıyoruz. Hatta bir kapsamda da bu sular evlerde kullanılan arıtmalar var. Onlarla çalışma yaparken epey bir İstanbul'un birçok bölgesinden su da aldık. Yani çeşmeden akan, musluktan akan su örnekleri de aldık. Olması gereken, yapılması gereken analizlerin büyük bir bölümünü yaptık. Bunlar özellikle ağır metaller, mikrobiyolojik analizler, anyonlar, katyonlar. Yani hatta bilirsiniz ambalajlı suların üzerinde belli değerler ölçülür, oraya yazılır. Yazmak zorundadırlar. Dolayısıyla biz onların hepsini laboratuvarlarımızda yaptık. Şimdi doğal olarak insanlar içtiği suyun güvenli olup olmadığını merak ediyorlar. Bu insanların hakkı. Güvenli su içiyor muyuz? Burada bir sıkıntı var mı? Şimdi bir defa son söyleyeceğim başından söyleyeyim. Zaten içme suları Sağlık Bakanlığı tarafından denetlenir. Yani Sağlık Bakanlığı belli aralıklar, düzenli aralıklarla su örnekleri alır. Kendi laboratuvarlarında analizlerini yapar. Eğer bir sıkıntı varsa zaten mutlaka ilgili kuruma istişare eder bu konuyu. Veya da işte bunun durumunu sorar ki böyle bir durum olduğu zaman zaten müdahale eder. Bunu demek istiyorum.
Biz zaten araştırma kurumu olarak böyle bir yükümlülüğümüz yok. Biz kendi merakımızı gidermek için bir araştırma kapsamında böyle bir çalışma yaptık. Doğal olarak vatandaş diyor ki ben işte 3 gün evden ayrıldığıma geldiğimde çeşmeden siyah su aktı veya işte kokuyor.
Evet, evet. Bu yönde şikayetler oluyor. Size de hatta sosyal medyada bu yönde itirazlarda bulunanlar olmuştu.
Evet. Aynen öyle. Aynı. Şimdi vatandaşın karıştırdığı konu şu. Bir barajdan gelen su var, bir de evde tesisat var. Yani sizin tesisatınız sağlıklı değilse, 30 yıl 40 yıl önce yaptırdıysanız ve değiştirmediyseniz doğal olarak bir birikim oluyor, bir korozyon oluyor, bir doğal olarak bir biyofilm oluşuyor. Su bir anda açıldığı zaman tazikle borularda biriken yılların kiri, yılların birikimi çeşmenizden akmaya başlıyor. Yani aslında
Bu husus önemli. Buranın altını çizelim. Şimdi evlere kadar gelen suda herhangi bir sıkıntı yok diyorsunuz. Ama eğer binalar eskiyse, özellikle metal borular ihtiva ediyorsa renk, koku gibi değişimlerin kaynağı budur diyorsunuz.
evet. Evet, kesinlikle öyle. Diğer bir konu koku deyince bu konuyu biraz açmak lazım Faruk Bey, izninizle isterseniz. İnsanların aslında bizim bir Avrupa Birliği projemiz de var bu konuda. Sularda ortaya çıkan koku ve tat nedeniyle insanlar bu suyu neden içmiyorlar? Su, bu koku tat nasıl giderilir? Ne üretiyor bunu? Buna bakmıştık. Avrupa Birliği projemiz vardı. Aşağı yukarı 30-40 ortak, 30'un üzerinde ortağın birlikte çalıştığı bir çalışmamız vardı. Gördük ki Faruk Bey aslında sadece Türkiye'de değil, Avrupa'nın birçok ülkesinde insanlar eğer suyu tüketmiyorlarsa, çeşmeden akan, musluktan akan suyu içmiyorlarsa aslında daha çok böyle bilimsel temelden ziyade sosyolojik bir yapı var. Yani işte muslukta kokuyorsa bu su içilmez. Böyle bir algı var. Yani İspanya'da da bu var, Almanya'da da bu var. Almanya'da bilirsiniz tatlandırıcılar kullanılır. Marketlerde alıp suyunuza tatlandırıcı atarsınız. Su daha içmesi kolay olsun, keyifli olsun diye.
Evet.
Yani dünyanın birçok ülkesinde aslında Avrupa'yla da kısıtlamayalım. Böyle bir durum var. Bizde de doğal olarak, mikrobiyolojik olarak insanların zarar görmemesi için dünyanın her yerinde olduğu gibi klor ilavesi yapılır. Yani klor ilavesi insanların sağlığı bakımından önemli. Doğal olarak da insanların bu klordan böyle rahatsız olduğu, kokusunu içselleştiremediği, bunu kaldıramadığı için de daha çok ambalajlı sulara yöneldiğini biliyoruz. Yani insanlar su kalitesindeki bozukluktan değil, kokudan ve tattan dolayı su içemiyor. Aslında sorun burada. Yani suyun kalitesiyle ilgili tekrar ediyorum, biz en azından kendi laboratuvarlarımızda şu ana kadar bir sıkıntılı bir durum görmedik. Fakat su doğada her türlü tehlikeye açık bir malzeme, bir doğal kaynak. Yani suyun sürekli izlenmesi, sürekli takip edilmesi gerekir. Yani sularda örneğin yosun artışları varsa işte zaman zaman bunlar toksin dahi üretebilirler. Bu bazı algler, yosun diyoruz da aslında bunlar alg, bu algleri toksin de üretebilirler ve bunlar insanlara sağlıklı bakımından zarar verebilir. Yani kuşkusuz belediyeler buna bakıyorlar ama su yani anlık takip değil, her zaman takip edilmesi gereken bir doğal bir kaynak olduğunu bilmemiz lazım.
Evet, şimdi oranın ayrıntısına geleceğim. Onunla alakalı sorularımız olacak.
Tamam.
Ama öncelikle şimdi sosyolojik nedenlerden bahsettiniz. Tabii bunun yanı sıra ekonomik nedenler de var. Yani halkımız ambalajlı suya yöneldiği zaman burada çok büyük cirolar yapan bir sektörden bahsediyoruz.
Doğru.
İşte damacana sektörü olsun veya pet şişe sektörü olmuş olsun.
Doğru. Doğru. Doğru.
Özellikle son bir yıl içerisinde de fiyatların katlanarak arttığını görüyoruz. Onun haricinde bir de arıtma sektörü var.
Doğru.
Bunun da kendi aralarında kısımları var, evet.
Arıtma cihazları var, evet.
Ama tabii bu konunun uzmanları eğer şebeke suyunun sağlıklı olması durumunda arıtma suyuna göre tüketilmesinin daha iyi olduğunu söylüyorlar. Sizden de bu konuda biraz bilgi alalım.
Faruk Bey, aynı fikirdeyim.
Kıyaslamasını yaptığımız zaman mesela sudaki işte herkesin şikayet edebildiği kireç. Bilindiği kadarıyla insan sağlığına ciddi bir zararı yok. Fakat içim kalitesi bakımından tercih edilmeyebiliyor.
Evet. Düşüyor, evet, evet. Doğru, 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 doğru.
Fakat bunu sizin gözlemlerinize göre, yani bu özellikle az evvel bahsettiğiniz su havzaları, suların toplandığı yerler veya İstanbul gerek içinde olsun gerek dışarıdan, işte eskiden Melen Çayı vardı, hala devam ediyor mu bilmiyorum.
Hı hı. Ediyor.
Bunların
Havzalar arası su taşınıyor maalesef. Maalesef devam ediyor.
transferleri hususunda, hatta aslına bakarsak İstanbul'da Justinian döneminden <laughs> kalma transferler var. Hala çalışıyor mu bilmiyorum o kemerler ama yani neticede o şehir,
Evet, evet. Yani havzalar arası suyu bir maalesef dedim, o yanlış anlaşılmasın çünkü o maalesef açmak lazım.
evet.
Havzalar arası su taşıma iyi midir kötü müdür?
Evet, açalım onu.
İsterseniz öncelikle arıtma cihazlarıyla ilgili küçük bir bilgi vereyim.
Evet.
Sonra havzalar arası su taşımasına girelim isterseniz.
Dinleyelim hocam.
Çalışma şimdi devam ediyor. Yarın bir çalışmanın sonuçlarını paylaşmak istemem ama özetle ilk gördüğümüz bulgu şudur. Arıtma cihazları faydalı mı? Gerçekten istediğimiz sonucu alıyor muyuz? Kısmıyla ilgili bir takım bizde soru işaretleri belirmeye başladı. Yani aslında yararlı anyonlar, katyonlar da gideriliyor mu? Bununla ilgili aslında bizim faydalı olmaz olan malzemeyi biz aslında dışarıya mı veriyoruz? Arıtım derken suyu tamamen olmasa da epey bir miktarda saflaştırıp aslında anyon ve katyondan, yani vücut için gerekli olan malzemelerden arındırıyor muyuz gibi çalışma kapsamında biz soru işaretleri belirdi ama Eylül ayının sonuna doğru bir çalışmayı bitireceğiz. Yeni örnekler alacağız. Belki o zaman daha net konuşuruz. Belki tekrardan bir sizinle program yaparız izin verirseniz.
Evet, inşallah tekrardan bekliyorum.
Sonuçları size paylaşırız ama şu anda dediğim gibi bu arıtma cihazlarıyla ilgili çalışmanın bitmesi lazım ama biz de hakikaten bu büyük bir sektör farkındayım ama yararını zararını ciddi bir şekilde bilimsel şeyden uzaklaşmadan, temelden uzaklaşmadan konuşmak lazım ama ilk intibamız biraz sanki gerekliliği konusunda sıkıntı var gibi gözüküyor.
Bu konuda çalışmayı kaç noktada yaptınız ve ne zaman yaptınız en son çalışmayı?
Çalışma devam ediyor şu anda.
Devam ediyor, evet.
Devam ediyor. 30 küsür haneden aldık örnek. 40 civarına, 40'a yakın.
Evet.
Ve İstanbul'un farklı bölgelerini aldık. Homojen bir dağılım olsun diye. Yani hem Anadolu yakasından hem Avrupa yakasından, hatta işte çeşitli barajlar var biliyorsun İstanbul'da.
Evet.
Barajlar arasında bir sıkıntı var mı yok mu onu da görmek adına Yani 40'a yakın yerden örnek aldık.
Evet. Dolayısıyla bütün İstanbul'u kapsayacak bir örnekleme üzerinden konuşuyoruz şu an.
Evet, aynen öyle. Onu yapmaya çalıştık. Onu yapmaya çalıştık. Doğru söylüyorsunuz. Doğru.
Anladım. Peki bunu kaç kişilik bir ekip ne kadar süredir sürdürüyorsunuz?
Benim ana bilim dalından aşağı yukarı 7-8 kişi arkadaşımız var, akademisyen. Onların yardımıyla yapıyoruz.
Evet.
Dediğim gibi ilkbaharın başladık. Umarım Eylül'ün sonu gibi bitireceğiz Faruk Bey.
Evet. Şimdi taşıma suyun geldiği havzalardan ve taşıma şartları hakkında biraz sizden malumat alalım.
Bu konuda biraz ben fazla mı abartıyorum bilmiyorum ama İstanbul hep bunu söylemeye çalışıyorum insanlar da bilinçli olsun diye kendi adıma. İstanbul'un 1950'de nüfusu 1 milyonmuş. İstanbul'da hayatı ilk ona giremeyen, Avrupa'da ilk ona giremeyen bir nüfusu varmış. Fakat şu anda İstanbul biliyorsunuz Avrupa'nın birinci büyük şehri. Yani 1 milyon olan nüfus şu anda 18 milyonlara falan dayandı. Resmi olmayan rakamlar, resmi olarak herhalde 16 küsür milyon ama resmi olmayan rakamlar 18 civarı bir rakamdan bahsediliyor. Şimdi biliyorsunuz öncelikle bir Trakya bölgesinden derelerden su taşındı. Yetmedi, Melençay'ı getirildi. Havzalar arasında su taşıma devam ediyor. Şimdi bakın bir şehri bu kadar büyütmemek lazım. Şimdi Bodrum'da hatırlarsanız Bodrum'un su sıkıntısı başladı. Barajda su kalmadı diye bir haber yapıldı.
Evet.
Bunlar olacak artık. Çünkü Türkiye çok, bazı şehirleri çok ölçüsüz büyüyor. Yani İstanbul'un metrekareye şu anda aşağı yukarı 3000 kişi düşüyor. Kilometre kare, özür diliyorum, kilometre kareye. Tunceli'de Erzincan'da 20 kişi düşüyor. Yani bir tarafta Erzincan'da 20 kişi kilometre kareye düşerken siz bir yerde 3000'e yakın insanı ikame ediyorsunuz. Ya bu yaşanılabilir bir durum değil. İşte biliyorsunuz sonra başınıza işte müsilaj gibi, Marmara Denizi'nde müsilaj gibi sıkıntı geliyor. Başka sıkıntılar oluyor ve su yetmiyor. Şimdi barajlarda şu anda %50'lere düştük de havzalar arasında su taşınarak bu birazcık daha ikame edilmeye çalışıyor yeni sularla. Fakat dünyanın her tarafında havzalara su taşınırken bir insanların rızası alınır. Yani siz bu suyu götüreceğiz ama işte bir yerden bir yere. Örneğin İspanya'da da bu yapılmıştır, işte İngiltere'de bu yapılmıştır. Özellikle İngiltere'de daha sıktır bu konular. Şimdi biz bakın Melençay'ını İstanbul'a getiriyoruz ama Melençay'ın kendi mecrasında akma özgürlüğü var. Orada o yaşayan balıklar var, diğer canlılar var. Tabii muyum? Yani biz oranın suyunu alıp bir yere taşıyoruz.
Evet.
Neden? İstanbul'u biraz daha büyütmek için. Yani peki İstanbul'un buna hakkı var mı? Bakın Berlin büyümemiş, Roma büyümemiş. Hiçbir, yani Avrupa'da baktığınız zaman 1950'lerde İstanbul'dan daha büyük olan şehirler hiçbir tanesi büyümemiş. Tam tersine İstanbul'un 5 katı büyümüş. Su kültürünü biz insanlara yaşatamazsak İstanbul'daki büyümeye, hantal büyümeye devam ederiz. Yani su kültürünü biz sadece cam kenarına bakıp Marmara Denizi'ndeki müsilajı seyretmekten ibaret olmaması lazım. Yani havzalara su taşıyarak İstanbul'da işte suyu çözdük dememek lazım. Yani sürdürülebilir çözüm olduğunu gerçekten düşünmüyorum. Neden? Şu korkum şu benim, saadete geleyim isterseniz.
Korkum şu, şimdi diyorlar ki baraj yapılırsa, Melençayı barajı yapılırsa İstanbul'un 50 yıllık sorunu çözülür.
Evet.
İçme suyu sorunu çözülecektir. Ben böyle düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Peki 2 yıl üst üste kuraklık olursa Faruk Bey, barajda su olacak mı? Dere akmayınca baraja su dolduracak mı? Peki İstanbul, 18 milyonluk İstanbul ne yapacak? Şu anda İstanbul'un neredeyse yarısından fazla suyu başka bir havzadan geliyor. Bu büyük bir rakam. %50 su ne demek? İstanbul'da büyüklüğüne bakarsanız Türkiye'nin en az 50 tane 60 tane şehrin suyu demek. Dolayısıyla böyle bir suyu siz 2 yıl üstü kuraklık olursa ki dünyanın birçok ülkesinde olmuştur, bizde de olabilir. İklim değişimi kapımızda böyle bir sıkıntıyı yaşama olası karşımızda duruyor. O zaman İstanbul ne yapacak? Bakın bu büyük bir soru işareti. Dolayısıyla ben bu korkuyla yaşamak istemem. Yani İstanbul'un artık hakikaten büyümemesi lazım. Yeşil alanlarının korunması lazım. Artık yeni bir tane evin dahi yapımına izin vermek lazım. Yani depremden bahsetmiyorum. O binalar dönüşsün. Ona hiçbir itirazım yok ama ne olur artık İstanbul'u büyütecek sanayiymiş, endüstriymiş. Ne olur başka yerlere taşınsın. İhtiyacı olan yerlere taşınsın. Ama artık bu nüfus bu kadar hantal büyümesin diye ilave etmiş olayım.
Aynı zamanda bu taşınan su kaynakların kendi havzalarındaki ekolojik sistemde de olumsuzluklar meydana geliyor herhalde.
Evet.
Bununla alakalı söyleyecekleriniz var mı?
Tabii. Tabii. Şimdi orada her derenin kendi mecrasına akma özgürlüğü var. Biz şimdi ne yapıyoruz? İşte Karadeniz'in birçok şehrinde şu anda bir sürü dereyi HES'lere sıkıştırıyoruz, borulara sıkıştırıyoruz. Halbuki orada yaşayan endemik türler var. Orada yaşayan bir hayat var. Orada yaşayan bir ekoloji var. Siz bunları tümünden ortadan kaldırıyorsunuz. Yani can suyu diye bir şey kavram var ama artık ona neredeyse canı çıksın suyu demek lazım. Yani yazın neredeyse akmıyor bazı derelerde. Halbuki Faruk Bey, yani biz sadece balık olarak algılamayalım lütfen doğal hayat. Orada Türkiye vahşi hayat bakımından oldukça zengin. Ayısı var, kartalı var, kuşu var, ne bileyim sürüngenleri var. Yani bunların hepsinin sudan alacak payları var. Yani öyle düşünmek lazım. Sadece ya suda yaşayan canlı buradan şey yapmıyor. Bakın ben Artvinliyim. Şu anda zaman zaman ayılar insanlara saldırmaya başladı. Çünkü su bulamıyor hayvan. Evlerin önündeki yalaklara gelip oradan içmeye çalışıyor. Yani cidden buna hakkımız yok. Biz suları borulara sıkıştırdığımız sürece bu sorunlarla karşı karşıya kalacağız. Çünkü ekosistemi yok ettiğiniz zaman size başka türlü bir ceza geliyor. İşte müsilajdır, başka şeydir, konu değişmesin ama mutlaka doğa sizden öcünü alıyor.
Evet.
Bunun başka türlü çaresi yok diye düşünüyorum.
Bu arada müsilajdan bahsettiniz. Zaten sorularımın arasındaydı. Geçtiğimiz senelerde müsilaj çok fazla gündeme gelmişti. Fakat zaman geçtikçe gündemden düştü. Şu anda da çok medyada bariz bahsedildiğini duymuyoruz. Müsilajla alakalı son durum ne oldu? Yani orada o kirliliği oluşturan şartlar ortadan mı kalktı? Yoksa bu zaten seyrek gözlemlenen bir şey miydi?
Yani çok güzel bir soru. Sondan başlayayım. Çok sık gözlenen bir şey değil. Aslında konu çok basit Faruk Bey. Müsilaj bizden önce nerede olmuş? Adriyatik Denizi'nde olmuş. Adriyatik Denizi'nde biliyorsunuz İtalya'nın kuzeyinde Po Nehri akar. Po Nehri yıllarla kirli akmış. Aktığı yerde orası da daracık bir koy olduğu için orayı gerçekten yaşanmaz hale getirmiş ve her yıl düzenli 1900'lü yılların başından, yani 100 yıl önceden itibaren orada müsilaj oluşmaya başlamış. Ne zaman ki Po Nehri'ni temiz akıtmaya başladılar, müsilaj oradan yavaş yavaş yok olmaya başladı. Biz ne yapmışız? Aşağı yukarı bir <laughs> 50-60 yıldan beri Marmara Denizi'ni atık çukur yapmışız. Bakın şu anda Marmara Denizi'nin etrafında İstanbul var, yani kabaca söylüyorum. İzmit var, işte Çanakkale ucunda, Çanakkale Körfezi'ne doğru orada bir Tekirdağ, işte biraz daha İstanbul'un kıyısında. Düşünün, camdan bakıyorsunuz Marmara Denizi'ne ama orada yüzemiyorsunuz. Yüzmek için Kaşa Kalkan'a, Bodrum'a gidiyorsunuz. Yani buna gerek var mı? Koca bir deniziniz var ama denizi kullanamıyorsunuz. Yani toplumsal bir durum aslında bu. Ama neden? Çünkü işte biraz daha fazla üretim yapalım, biraz daha fazla para kazanalım. Peki para her şey midir? Para her şey değil. Yani bir denizi kaybediyorsunuz, bir akarsuyu kaybediyorsunuz, bir göleti kaybediyorsunuz, bir hayatı kaybediyorsunuz ama para kazanıyorsunuz. Bunun karşılığı bu olmamalı diye düşünüyorum. Dolayısıyla sorunuza dönersek Marmara Denizi'nde şu anda müsilaj tekrar olabilir. Evet, bir takım önlemler <laughs> alındı. Birazcık daha dikkat ediliyor ama unutmayın ki Marmara Denizi'nde 50-60 yıla aşan, hatta daha uzun yıllar aşan bir atık var dipte. Şu anda Marmara Denizi'nde 10 metreden sonra oksijen kritik seviyenin altına düşüyor. Yani dolayısıyla hakikaten bir kirlilik sorunundan sürekli olarak bahsetmek lazım. Ne zaman ki ekolojik şartlar, sıcaklık, oradaki suyun duraganlığı, işte kirleticilik kaynakların durumu eş zamanlı bir anda artacak. Müsilajı tekrar göreceğiz. Yani umarım görmeyiz ama ben tekrar göreceğimizden gerçekten korkarım. Yani görme şansımız görmeme şansımızdan daha yüksek diye düşünüyorum. Çünkü çok küçük bir deniz, yıllarla biz maalesef bilim insanları bile bu koroya katıldı zaman zaman. Yok efendim Tuna Nehri yıllarca işte atık getirdi, Marmara Denizi'ni kirletti. Yani halbuki bizim evimizden çıkan atıklar yıllarla Marmara Denizi'ne boca edildi. Onu görmedik. Fabrikadan atılan atıklar hala işte Ergene Çayı'ndan atılan atıklar derin denizde deşarjıyla Marmara'ya veriliyor. Yani biz Ergene Çayı'nı neden restore etmeyiz? Neden oraya atıkların atılmasına izin veririz? Neden bir dere dere gibi akmaz da atık deposu gibi akar? Yani şu anda siz Ergene Çayı alıp ne tarlada kullanabilirsiniz, ne arabanızı yıkayabilirsiniz. Ama biz derin deniz deşarjı olarak Marmara Denizi'ne hala veriliyor. Yani bu dolayısıyla yani bu müsilaj konusunu biz uzun yıllar konuşuruz. Ama umarım önlemler artırılır, büyük yatırımlar yapılır. Gerçekten ciddi bir şekilde de şey yapmamak lazım. Yani sadece olumsuzlukları değil, olumluyu da konuşmak lazım. Önlemler de alınmaya başlandı. Umarım bunlar biraz daha hızlandırılır. Çünkü çevre en son akla gelir Türkiye'de. Her şey yapılır, en son çevre gelir akla. Çevre biraz daha önceliklendirilir de Marmara Denizi'ni kazanırız. Ben şey diyorum Faruk Bey, yani Marmara Denizi'ne gerekli önlemler alınırsa, iyi yatırımlar yapılırsa İnanın bana 10-15 yıl içerisinde Marmara Denizi'nin birçok yerinde rahatlıkla denize girilebilir, rahatlıkla insanlar yüzebilirler ve evlerinden çıkınca sağlıklı bir denizle karşı karşıya kalırlar diye iddia ediyorum.
Aslında sorulacak çok soru var fakat vaktimizi iktisatlı kullanmak adına çoğuna girmiyoruz. Mesela az evvel Ergene çayından bahsettiniz. Tarımsal sulama içinde kullanılan kaynak ve bildiğimiz kadarıyla çok da kirlenmiş bir kaynak şu an itibariyle.
Evet.
Bunun üzerine de ayrıca bir programda sizlerden görüşlerinizi alalım. Fakat bu programımızda sormak istediğim birkaç soru daha var.
Tabii lütfen buyurun.
Malumunuz bu yaz çok sıcak gidiyor geçmiş yıllara göre. Siz ölçüm için zaten sahadasınız.
Doğru.
İstanbul'da şebeke suyunu besleyen kaynaklardaki kuraklık durumu nedir? Sizin gördüğünüz kadarıyla ve kendi canlı yaşamı açısından, habitatı açısından durum nedir?
Özellikle barajlar şu an 150'lere düştü ortalama derinlik. Su miktarı biraz daha yavaş yavaş artık kritik seviyelere yaklaşıyor. Bazı barajlar biraz daha iyi, bazı barajlar biraz da şanssız. Fakat şunu artık anlamamız lazım Faruk Bey. Yani bizim iklim değişimi ile beraber sizin de bahsettiğiniz gibi sıcak havaları, sıcak günleri daha sık görmeye başladık. Şimdi eskiden bunu çok konuşmazdık ama artık konuşmak lazım. Düşünün, barajınıza su getiriyorsunuz. Daha evlere bunu sevk etmeden, vermeden buharlaşıp gidiyor. Yani şu anda artık buharlaşmaya konuşmamız lazım. Yani iklim değişiminin en büyük sorunlarından, getirdiği belalardan bir tanesi de su kaynaklarında buharlaşma miktarının artırması. Barajlarda dediğim gibi şu anda belki de eve gelmeden büyük bir kısmı da buharlaşarak gittiği için sanki biz bunu tüketmişiz gibi ortaya çıkıyor. Böyle bir durum yok ama bunu artık konuşmak lazım. Aslında İstanbul genelinin demeyelim de Türkiye genelinde maalesef sığ göller biraz tehdit altında. Şu anda iklim değişimiyle beraber tarımsal sulamadaki yanlış politikalardan da dolayı ikisi bir araya gelince aşırı su çekimleri, yeraltı sularına dahil maalesef sular çok sığlaşmaya başladı. Bazı dereler hiç akmıyor ciddi bir şekilde. Sonra bazı göllerin etrafında endüstri bölgelerin kurulacağına dair bilgiler alıyoruz. Ya bunlar çok yanlış şeyler. Gerçekten bu kararlar alınırken keşke bilim insanlarıyla paylaşılsa, bunlar konuşulsa, daha çok tartışılsa. Çünkü su yerine koyamayacağınız bir madde. Su doğal bir ürün ama çok önemli bir ürün. Yani hayatın, bunu anlatmaya gerek yok. Hayatın kendisi, suyu yapamayacağınız bir madde. Dolayısıyla ben ciddi bir şekilde su kaynaklarımızın korunması konusuyla ilgili Türkiye'nin bir daha, bir daha, bir daha şapkasının önüne koyup düşmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani şu anda suyu çok kötü kullanıyoruz. Çalıştığımız kadarıyla Türkiye'nin birçok bölgesinde Diyarbakır'dan Erzurum'a, Antalya'ya, işte İzmir'e kadar birçok yerde çalıştık. Sularımızın hemen hemen büyük kısmında sorun var. Su kalitesi sorunları var. Yani suyumuz var gözüküyor ama maalesef su kaliteleriyle ilgili sıkıntılar var. O suyun kalitesi dahil, içindeki ekosistemin bozulmasıyla ilgili yapılacak işlerle dair birçok şeyin yeniden yeniden yapılması lazım. Yani bunu yapmazsak ciddi bir şekilde hem habitatları kaybediyoruz, hem yaşamı kaybediyoruz, hem de aslında gıda güvenliği dahil birçok şeyi kaybediyoruz. Yani bir düşünün, Konya bölgesinde, İç Anadolu'da suyu kaybettiğiniz zaman aslında tahılı kaybediyorsunuz. Birçok ürünü kaybediyorsunuz. Çok gıda güvenliğine dair sıkıntılar yaratmış oluyorsunuz. Ya bunlara çok fazla konuşmuyoruz ama sanki bizim birinci gündem maddemizin bu olması gerekir diye düşünüyorum.
Evet, bir sorum daha olacak. Sapanca Gölü'nde de İstanbul Üniversitesi olarak çeşitli çalışmalarınız var biliyoruz.
Doğru. Doğru.
Sapanca civarında son yıllarda turizmde çok ciddi artış oldu. Bu beraberinde bir kirlenmeyi veya başka sıkıntıları getirdi mi? Sizin gözlemleriniz ve ölçümleriniz ne yönde?
Bu soru için de çok teşekkür ederim. Sapanca aslında iki şehrin içme suyu kaynağı. Hem Kocaeli'nin hem Adapazarı'nın Faruk Bey. Çok önemli bir su kaynağı. Yani bir baraj değil bir göl ama iki şehre su kaynağı olarak hizmet veriyor. Fakat özellikle gölün güney kesiminde Samanlı Dağları var ve oradan gelen kar sularıyla beslenen bir göl. Yeraltı suları da var ama özellikle dereler çok önemli. Fakat bahsettiğim özellikle gölün güneyinde birçok yapılaşmaya izin verildi. Yani su dereyi bulamadan oradaki evler tarafından maalesef bir de şeyler, ambalajlı su fabrikaları açıldı çok sayıda. Onlar suyu maalesef çok kötü bir şekilde kullanıyorlar ve göle ulaşmadan kendilerinin menfaatlerini şu anda yöneltiyorlar. Yani Sapanca Gölü'nün su kalitesiyle ilgili büyük bir sorun yok. Fakat gölün su hacmiyle ilgili, gölün toplam su miktarı ile ilgili önümüzdeki yıllarda ciddi sorunlar yaşayacağız diye düşünüyorum. Çünkü 3 gün önce Sapanca Gölü'nde çalışma yaptık. Birçok derenin kuruduğunu gördük Faruk Bey. Yani ne demektir? O ya bir su fabrikası tarafından veya oradaki yukarıda yamaçlarda yapılan bir sürü villa tarafından bu suların kullanıldığını anlıyoruz. Bu gölün geleceği açısından büyük bir tehlike arz ediyor. Yani bu şu anda su kalitesi sorunu yok diyorum ama su miktarı azaldıkça su kalitesi sorunları da ortaya çıkmaya başlar. Bu birbiriyle ilintili bir konu. Sapanca Gölü'nü böyle giderse kaybederiz. Yani ciddi bir şekilde artık oradaki arsa satışlarının mutlaka durdurulması, tarımsal üretim dahil her şeyin kontrol altına alınması. Çünkü içme suyu kaynağı ise olarak kullanıyorsanız tarımsal üretim dahil her şeyi dikkatli yapmanız lazım. Bu konuda birazcık daha sanki çalışma yapmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Şimdi Meriç Bey, son olarak sizden İstanbul içme suyuna yönelik biraz özel bir soru soralım. Kendiniz musluktan su içiyor musunuz?
Lütfen buyurun.
Musluktan su gönül rahatlığı söyleyeyim. Ben hem ambalajlı su alıyorum hem musluktan içiyorum. İçeceksem eğer musluktan biraz bekletiyorum. Suyu özellikle beni rahatsız eden kokunun gitmesi için biraz bekletiyorum. Fakat gönül rahatlığı söyleyeyim, ikisini de içiyorum.
Klor kokusundan bahsediyorsunuz değil mi Meriç Bey?
Tabii klordan, evet, klordan bahsediyorum. Aynen öyle, aynen öyle. Rutin şeyleri zaten hep kullanıyoruz. Yani çayda, yemekte falan zaten hep kullanıyoruz ama ben dediğim gibi hem ambalajlı su da alıyorum hem de çeşmeden akan sudan bekletip içiyorum. İkisini de yapıyorum. Bu soruyu sorduğunuz için çok teşekkür ederim Faruk Bey.
Peki Meriç Bey, ben teşekkür ederim. İzleyenlerimize, dinleyenlerimize su konusunda bireysel olarak yapılabilecekler konusunda neler söylemek istersiniz? Vatandaş olarak, bir birey olarak üzerimize düşen vazifeler nelerdir? Ne yaparsak bu kaynakları daha doğru kullanmış oluruz hem kendimiz hem geleceğimiz için.
Şöyle biz şeyin edebiyatını çok sık yaparız. İşte üç tarafımız denizlerle, Marmara'dan, Akdeniz'den, Ege'den, Karadeniz'den bahsederiz. Fakat suya sırtını dönen bir toplumuz. Yani su kültürümüz oldukça düşük seviyelerde. Göl vardır ama gölde yüzen insan bulamazsınız. Denizlerimiz vardır ama bu İtalyan, Fransız oradan kozmetik ürün üretir. Denizden elde ettiği ürünlerle bize satar. Biz ona para verir alırız. Yani Türkiye maalesef bu konuda hem katma değer yaratan ürünler konusunda, geliştirme konusunda hem işte suyun doğru kullanım bakımından oldukça geride olduğumuzu söylememiz lazım. Ama asıl söylemem gereken şu. Suyumuz az. Özellikle içme suyu anlamında söylüyorum. Hepimize bir görev düşüyor. Yani hem tarımsal sulamada hem günlük kullanımlarda çok büyük görevler düşüyor. Bunlar neler? Bir defa bilin ki domatesi 3 kilo aldınız, 2 kilo aldınız, evinize 1 kilo aldınız, iki tanesini çürüttünüz. Bilin ki orada en az 20 kilo suyu da, litre suyu da çöpe attınız. Yani boşa gitti demektir. Yani veya işte tişört alıyorsunuz. Evinizde 5 tişört varsa ne olur 7.yi almayın. Bilin ki o tişört için, o pantolon için, o ayakkabı için su harcanmıştır. Yani su şu anda her şey için kullanılmak durumunda. Sanayiciye sesleniyorum. Lütfen artık bir kere daha düşünün. Kullanırken biraz da doğayla dost ürünler geliştirin. Suyunuzu, çünkü sanayideki su kullanımıyla ilgili şu anda elimizdeki datalar çok sağlıklı değil. Sağlıklı dataları olmadığı için fazla ama çok büyük miktarda suyun kullanıldığını biliyoruz. Sanayicinin artık teknik olarak, teknolojik olarak birazcık daha gerekiyorsa deniz kenarındaysa belki de deniz suyunu arıtıp kullanması. Çünkü Türkiye'de artık kişi başına düşen su miktarı 1400 metreküplere düştü. Bu sürekli nüfus artışıyla beraber daha aşağılara geliyor. Su sıkıntısı yaşayan ülke konumuna gelmeye başladık. Yani özetle banyodan mutfağa, günlük kullanımdan tarımdaki vahşi kullanıma kadar her şeyi yeniden gözden geçirip tarımdaki çalışıyorsak, eğer çiftçiysek her türlü kullanımı göz önünde bulundurup kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Yani tabak yıkarken, işte tıraş olurken ben tıraş olurken suyu açık bıraktım kasten. Bir kaba doldurdum. Diş fırçalarken yaptım. Gördük ki İstanbul'un dörtte biri tıraş olurken suyu açık bırakırsa neredeyse bir kasabanın bir yıllık suyunu boşa vermiş oluyoruz. Yani ne olur azımsamayalım, küçümsemeyelim. Herkes bir şey yaparsa suyu kurtarabiliriz. Suyu kirletmeyelim, suya doğru bakalım.
Verdiğiniz bilgiler için ve yayınımıza iştirak ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum Meriç Bey.
Daha sonraki dönemde tekrardan katılım sağlarsanız bize memnun oluruz. Özellikle araştırmanızın sonuçları ortaya çıktıktan sonra Eylül ayı sonu gibi dediniz eğer yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, evet, evet.
Tekrardan sizden bu konuda bilgiler alalım. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. İyi çalışmalar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Böyle bir konuya vakit ayırdığınız için ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum efendim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Sağ olun.